Ankara Ostim'de e, Yıldız Sanayi Sitesi'nin olduğu
Kuduz vakalarının önüne geçmek için hasta hayvanlar toplanacak. Mevcut barınakların durumu iyileştirilecek. AK Parti başıboş köpeklerle ilgili çalışmasını tamamladı.
Başıboş köpekler yine milletin başına bela oldu bunlar.
Bir defa şunu çok açık ve net kabul etmemiz lazım. Gelişmiş hiçbir ülkede olmayan bir başıboş köpek sorunumuz var. O kadar ki maalesef bazı ülkeler Türkiye'ye gelecek turist vatandaşlarını kuduz ve sahipsiz köpekler için uyarmaya başladı. Kuduz riski açısından Türkiye şu an Afrika ve Asya ülkeleriyle aynı risk kategorisinde yer alıyor.
Başıboş köpek sorunu büyüdükçe büyüyor. AK Parti vatandaşların da rahatsız olduğu bu sorunu çözmek için düğmeye bastı. Tüm kesimlerle temas sağlandı ve bir çözüm raporu hazırlandı.
Bu meseleyi çözmüş ülke örneklerini inceliyoruz. Tüm taraflarla istişare halindeyiz. Tarım Bakanlığımız tüm boyutlarıyla sahipsiz köpek sorununu uzun bir süredir zaten en ince ayrıntısına kadar çalışmaktaydı.
Rapor teklif haline getirilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacak. Düzenlemeyle Hayvanları Koruma Kanunu'nda yedinci maddede değişiklik öngörülüyor. Hazırlanan taslakta son dönemde artan kuduz vakalarının önlenmesi için önemli değişiklikler yer alacak. Bu kapsamda hastalık riski taşıyan köpekler toplanacak. Öncelik depremin etkilediği bölgelerde kuduz şüphesi nedeniyle karantina uygulanan ilçeler olacak. Toplanan hayvanların tedavi edilebilecek durumda olanlarına öncelik verilecek. Taslağa göre mevcut barınakların durumu da iyileştirilecek. Büyük şehirler başta olmak üzere il ve ilçelerde yeni toplama ve kısırlaştırma merkezleri kurulacak. Köpek sayısının fazla olduğu il ve ilçelerde seyyar tedavi ve kısırlaştırma merkezleri hizmet verecek. Belediyelerin hayvanlara yönelik uygulamaları yakından denetlenecek. Kısırlaştırma programları ülke genelinde yaygınlaştırılacak. Mecliste bakanlıkların hazırladığı ortak metinle görüşmelerde elde edilen veriler birleştirilecek. Hazırlıkların ardından düzenlemeye son şeklinin verilmesi bekleniyor.